Bugün haber bülteninde çok kıymetli konuklarım var. Hoş geldiniz öncelikle. Konuklarımı tanıtıyorum. İyi Parti Milletvekili Meclis Türkiye Büyük Millet Meclis Başkanı Başkanlık Divanı Katip Enes Kaplan, İyi Parti Tekirdağ İl Başkanı Sertaç Alkaya ve Tekirdağ Süleymanpaşa İlçe Başkanı Ali Darıcı bugün bizlerle beraber. Hepiniz hoş geldiniz. Bizleri ziyarete bulundular Trakya Türk T V ekibine. Görüşlerinizi alalım.
Şimdi bugünkü ziyaretimiz teşkilatlarımızla beraber Te- Tekirdağ'daki bütün basın basını geziyoruz. Basının dert problemlerini dinlemek için geldik. Ama çok güzel bir şey gördük. Trakya T V'yi burada gördük. Hayırlı olmasını diliyoruz yayına başladığı için. Trakya'mıza, Tekirdağ'ımıza yeni bir yüz olarak hayırlı olsun diyorum. Teşekkür Rica ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Sizlere de alalım görüşlerinizi.
Öncelikle çok güzel bir e, ortama geldik. Tekirdağ'ın, hatta Trakya'nın ihtiyacı olan bir olayı gerçekleştirdiğiniz için e, başta sizin nezdinizde tüm e, ekip arkadaşlarınıza ve bu işe ön ayak olan insanlara teşekkür ediyorum. Bizim ihtiyacımız vardı. Dediğimiz gibi hem siyasi olarak hem Tekirdağ e, halkı olarak böyle e, bir televizyonumuz yoktu. Daha önceden kurulmuştu ama gereken ehemmiyet gösterilmemişti. İnşallah biz siyasiler ön ayak oluruz. Ticaret erbabı insanlarımız, Tekirdağlı iş adamlarımız, halkımız destek olurlar. Böyle bir e, kanalımızı yaşatmak amacıyla başarı gösterirler diye düşünüyorum. Hayırlısı olsun diyorum tekrar size.
Çok teşekkürler. Bizler de verdiğiniz destek için teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz sizler de.
Hoş bulduk. Öncelikle şehrimize ve Trakya'mıza e, yeni bir heyecan katan Trakya Türk T V'ye e, yatırımlarından dolayı yönetim kurulu üyelerine teşekkür ediyoruz. Özellikle ülkemizin e, bugünlerde basınla alakalı içinde bulunduğu e, baskının, e, baskıdan dolayı sizi de ziyaret etmekten dolayı biz de çok memnun olduk. Yanınızda olmak istedik. Tekrar hayırlısı olsun diyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de konuklarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bizlere şeref verdiler. Her zaman bekliyoruz tüm konuklarımızı. Bizler de programımıza konuk geldikleri için çok teşekkür ediyoruz. Ayrıntılar haberimizde.
İyi Parti Milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı Katibi Enes Kaplan, İyi Parti Tekirdağ İl Başkanı Sertaç Alkaya ve Tekirdağ Süleymanpaşa İlçe Başkanı Ali Darıcı, Trakya Türk T V kanalımıza gelerek hayırlı olsun ziyaretinde bulundular.